Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben e, BİM'e geldim ve sizler için indirimli aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimli ürünler var, hep beraber görelim. Arkadaşlar çok güzel indirimli ürünler var. Hemen sizlere de göstereyim. Bakın şöyle bir kış konseptli şöyle kupadan var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bakın böyle Glasin'den markasının şöyle bir kış konseptli kupası. Şöyle hemen çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Böyle indirimde olan bir ürün şu an. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Ee, bunun da fiyatı e, ne kadarmış? Şöyle yüz otuz beş liradan e, doksan liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Bakın hemen fiyatını da göstereyim. Kış konseptli kupa üç yüz milimlik yüz otuz beş liradan doksan liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle çok güzel indirimli ürünler var. Hemen diğerlerini de göstereyim sizlere. Bakın. Bir diğeri ise şöyle e, tulu porselen, porselen kahve fincan takımı diyor. yetmiş dokuz liradan bu da elli liraya düşmüş. Tabii ki o şu an kalmamış. Hemen şunu da göstereyim. Bu da böyle e, yetmiş beş liraya düşmüş. Bu da yine tulu porselenin bu şekilde göstereyim hemen. Bakın çok güzel bu da. Bu da şu an fiyatı yetmiş beş lira. Bilginiz olsun. Böyle bir ürün.
Efendim? Şapkalar.
Bakın şöyle. Bu da böyle bir çay tabağı altılı bir şekilde, fiyatı dediğim gibi yetmiş beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel tulu porselen ürünü bu şekilde. Ve hemen mini sunumluklardan var. yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşen ürünlerden bakın şöyle mini sunumluklar. Bunlar da bu şekilde yine indirimde olan ürünlerden. Ve şöyle hemen göstereyim sizlere. Diğerinde bakın böyle bir de sepet var. Şu şekilde böyle tepsi. Bu da yine aynı şekilde gerçekten güzel ürünler. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşen ürünlerden. Hemen burada ise bakın şöyle karnaval dondurma seti var. Bu da yetmiş liradan kırk liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle bakın karnaval dondurma setleri gayet de güzelmiş. Bakın şöyle dondurma için çok güzel, ideal bir ürün. Fiyatı dediğim gibi kırk liradan şöyle hemen göstereyim.
Bu da kırk, yetmiş liradan kırk liraya düşmüş arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün bu da. Şöyle çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen burada bebek güvenlik ürünleri var. Bakın böyle. Bu kapı durdurucu. Fiyatı ise dokuz lira yetmiş beş kuruştan beş lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Şu şekilde bakın bebek güvenlik ürünleri. Hemen burada ise farklı ürünler var. Bunlar da böyle sekiz liraya düştü. on bir buçuk liradan sekiz liraya düşen ürünlerden maşa çeşitleri. Dolu dolu maşa çeşitleri var. Şöyle bakın. Hemen burada ise bakın desenli seccadeler var. Onlar da e, otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar şunlar. Bakın çok güzel seccadeler. Dediğim gibi otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşen ürünlerden çift kişilik e, lastikli çarşaflar var. Tabii ki göremedim şu an. Fiyatları yüz on dokuz liradan seksen liraya düşmüş. Onlar da sanırım kalmamış. E, yumurta eşleştirme şu sanırım. Bilemedim. Hemen şöyle göstereyim. elli liradan otuz liraya düşmüş. Ve şöyle kalıplar var. Silikon kalıplar. Bunlar da şu an indirimde. Böyle bu gördüğünüz bütün ürünler şu an indirimde ve çerezlikler var. Onlar da şu an indirimde arkadaşlar. Fiyatlarını söyleyeceğim. Hemen şurada ise Paşabahçe'nin su bardaklarından var. Bunlar da gayet güzel ürünler. Şöyle göstereyim. Bunlar da seksen dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Şu şekilde böyle bakın. Böyle bardaklar gayet güzel ürünler. Fiyatları seksen dokuz liradan e, altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bir de bunların uzun meşrubat bardağı var. O da e, o da ne kadara düşmüş? doksan dokuz liradan o da böyle altmış liraya düşmüş. Çok güzel indirimli ürünler var BİM Market'te. Hemen şöyle farklı ürünler var. Raglen üçlü su bardağı otuz dört lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş. Bir de şöyle bakın böyle oyacak çeşitleri, soyacaklar da var. Bunlar da yine fiyatları düşen ürünlerden. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Şurada da şöyle bir Güral Porselen'in demliği var. Şu demlik de şu an indirimde. Bakın fiyatı ne kadarmış. Porselen demlik doksan dokuz liradan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da şu an böyle indirimde. Bu da gayet güzel bir ürün. İndirimli bir ürün. Bilginiz olsun. Çok güzel dolu dolu ürünler var indirimde. Böyle şöyle göstereyim sizlere de. Hemen bunu koyalım ve diğer ürünlere de bakmaya başlayalım. Diğer ürünler de var. Dediğim gibi hemen şurada ise peçetelik nihaleler var. otuz yedi lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Bakın şöyle nihale.
Şöyle bu da şu an böyle indirimde arkadaşlar. Çok güzel böyle siyah mat mat görünümünde otuz yedi lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Ve çok amaçlı sepetler varmış. Hemen göstereyim sizlere. Çok amaçlı sepet şu arkadaki mi olsa gerek bilemedim. Hemen şöyle bir bakalım. Şurada da zaten var. Ee, bunların da fiyatları ise otuz dört lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim hemen. Bunlar da gayet iyi. Fiyatları çok iyi düşmüş. Bu şekilde çok güzel ürünler var. Bakın bir de böyle askılıklar var. Onlar da otuz yedi lira elli kuruştan yine yirmi beş liraya düşen ürünlerden bunlar da. Bakın şöyle. Gayet güzel ürünler. Bakın bir de şöyle olanı var. Şunu da göstereyim. Yine bu da böyle indirimde. Ve bu da böyle bardaklık, e, askılı fincanlık diyor. Hemen şu arka tarafta da şunu da göstereyim sizlere hemen. Bakın. Bir de böyle kupa için. Bunlar da şu an yine yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bakın böyle. Gayet güzel ürünler var. Bu da yine bu şekilde. Renkli çerezliklerin fiyatları ise on beş liradan on liraya düşmüş. Şöyle de göstereyim. Bunlar da şu an indirimde. Hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim. Bunlar da böyle e, bulaşıklık fiyatları yirmi dört lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş böyle bu bulaşıklıklarda. Gayet güzel ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Bir böyle gri, bir de böyle pembesi var. Bunlar da şu an indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler var. Bu şekilde farklı farklı bakın şurada da böyle çok amaçlı sepetler var. on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da bakın şöyle on yedi lira elli kuruş fiyatları. Ee, bir de şöyle kahvaltı tabağı üç bölmeli olarak geçiyor. elli dokuz liradan bu da böyle otuz beş liraya düşmüş arkadaşlar. Şu an kahvaltı tabağını göremedim maalesef. Bu şekilde böyle indirimli ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle bulaşık matı var. O da şu an indirimde. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel bir ürün. İndirimde olan bir ürün. Fiyatı otuz iki lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş. Bu da gayet iyi. Bu da böyle altmış dokuz liradan kırk liraya düşmüş bunda fiyatı. Hemen şöyle göstereyim. Bu da böyle dörtlü kahvaltılık. Gayet güzel. Bu da şu an indirimde. Bilginiz olsun. Hemen burada ise silikon kalıplar var. Bakın. Bunlar da şu an indirimde. Şöyle göstereyim sizlere. Farklı farklı ürünler. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle baharatlıklardan var. Hemen göstereyim şu baharatlığı da. Bakın bu da bu şekilde. Hemen şöyle diğerini çıkartıp göstereyim.
Şu baharatlıklardan da fiyatları kırk liradan yirmi beş liraya düşmüş. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın böyle. Bunlar da şu an indirimde. Şöyle altılı baharatlık kırk liradan yirmi beş liraya düşmüş bu da. Bakın şöyle. Gayet güzel. Bakın hemen burada ise e, piramit buz kalıbı olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bebek müslü nevresim seti iki yüz elli dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş. Bu da şu şekilde, bu da böyle indirimde. Ve hemen termal peluş tabanlıklardan var. on dokuz lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş bu da. Bu da şu şekilde şu an indirimde. Hemen buna da bakalım. Burada ise bakın şöyle gıda saklama poşetlerinden var. Bu da on iki adet var. İçerisinde otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Bakın şöyle. Bunlar da bu şekilde böyle ürünler. Gayet güzel böyle gıda saklama poşeti. Çok güzel dolu dolu indirimli ürünler var. Hemen burada ise on beş bölmeli e, organizer var. yirmi dört lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş. Bu da bu da bu şekilde bakın. Ve burada bakın şöyle etekler var. Böyle çok güzel kirazlı. Kiraz tütü etek seksen dokuz liradan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da bakın şöyle etekler gayet güzel. E, askılı laptop çantası seksen dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Şu şekilde bu da. Bakın. Çok güzel. Kapitone omuz çantası diyor. O da yine yüz seksen dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. E, kot Amerikan servisi var. Şu göstereyim sizlere. Bu da şu an böyle indirimde. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Bu şekilde dolu dolu çok güzel indirimli ürünler var. Hemen bakın burada ise şöyle yine indirimde olan üçlü böyle servis ürünleri. Bakın şöyle kaşık, çatal, bir de şöyle spatula. Fiyatları ise on bir lira elli kuruştan yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle dolu dolu çok güzel. Bu şekilde böyle ürünler var. Böyle fiyatları da indirimde. Bilginiz olsun. Şu şekilde şu an indirimdeler. on bir lira elli kuruştan yedi liraya düşmüşler. Bunlar da tabii ki şöyle bakın mutfak gereçleri yine bunlar da sekiz liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle mutfak gereçleri olarak geçiyor. Gayet güzel de ürünler. Fiyatları sekiz lira. Bu şekilde böyle sunumluk ürünler kırk beş liradan yirmi beş liraya düştü. Bunlar da bu şekilde böyle dolu dolu çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bakın bir de şöyle olanı var.
Hemen burada kayık tabaklardan var. Bakın böyle çok güzel tabak çeşitleri. Bunlar da böyle desenli saklama kabı diyor ama o kalmamış. Şunu göstereyim. Bakın şöyle tabaklar da şu an indirimde. Şu an fiyatını göremedim ama görürsem mutlaka söyleyeceğim sizlere de. Dolu dolu bakın böyle çerezlikler var. Bunlar da yine renkli çerezlikler on beş liradan on liraya düşmüş. Bunlar da bakın böyle indirimde. Şu şekilde indirimli ürünlerden. Bakın böyle grisi, bir de böyle mor rengi var. Böyle ürünler. Ve hemen burada ise bakın şöyle bulaşıklık var. Şunu da göstereyim. Bu da zaten indirimde olan ürünlerden. Çok çok güzel indirimde olan ürün, ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle bu şekilde hem soyacak hem bıçak. İkisi bir arada bu şekilde ürünler de var. Bunlar da şu an indirimde. Hemen farklı bir rengi daha var. Bakın şöyle şu şekilde çok güzel indirimli ürünler var. Bunlar da şu an indirimde. Şu böyle baharatlık. Bu şekilde bakın böyle dekoratif sepetler var. Bunlar da doksan dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın böyle indirimli çok güzel ürünler var. Burada ise hazneli cam temizleyici var. Bunda şu an fiyatı indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise o da e, yetmiş sekiz lira elli kuruştan e, altmış liraya düşmüş. Bu da gayet uygun fiyata düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın bulaşık matı var. O da tabii ki otuz iki lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş. Şöyle bakın bir böyle rengi var. Bir de şöyle bir gri rengi var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere. otuz iki lira elli kuruştan yirmi liraya düşen ürünlerden. Dolu dolu böyle indirimler yapmış BİM Market. Hemen buraya da laptop çantası yüz altmış dokuz liradan doksan liraya düşmüş. Şöyle bir ürün. Bakın. Hemen burada ise tablet ve portföy çantası diyor. Onu da göstereyim sizlere. Bu da seksen dokuz liradan altmış liraya düşen ürünlerden. Bu da şu an böyle indirimde. Ve hemen burada ise bakın Kapitone omuz çantası varmış. Şu. Bunun da fiyatı yüz seksen, yüz seksen dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Bu da gayet güzel bir çanta. Şöyle. Hemen bir diğerlerine de bakalım. Kot Amerikan servisi var. Kot görünümlü, yani kot kumaştan yapılmış bu.
Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşüyor. Hemen burada ise gıda koruma şemsiyesi şu. Bunun da fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşüyor. Şu şekilde. Ve dolu dolu indirimli ürünler var arkadaşlar. Hemen burada e, kot gömlek var kadınlar için. Şunlar olsa gerek, evet. Bakın kot gömlekler şu şekilde. Fiyatı ise yüz altmış dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Ee, kapri kot pantolon kadınlar için diyor. Şu, evet bakın. Fiyatı ise yüz otuz dokuz liradan seksen liraya düşmüş. Hemen buraya da bakalım. Burada ise e, uzun kollu gömleklerden diyor. Bu değil, bu etek. Böyle kot etek. Farklı farklı ürünler var. Bu da böyle uzun kollu gömlek erkekler için. Şunu da göstereyim. Bunda fiyatı ise seksen dokuz liradan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bakın böyle. Dolu dolu böyle indirimli ürünler var. Ve hemen burada ise bakın şöyle dantel yumağı var. Bu da şu an indirimde seksen dokuz liradan elli beş liraya düşmüş. Hemen burada dikiş ipliği var. Siyah ve beyaz diyor. Siyahı var şu an. Bu da otuz beş liradan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş dikiş ipliği. Farklı farklı ürünler. Hemen şuraya bakalım. Burada ise bakın şöyle ayakkabılar var. Bu da böyle Leton markasının kamuflaj desen spor ayakkabı. Bunun da fiyatı ise iki yüz kırk dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Hemen şurada ise bakın terlikler var. Peluş terlikler. kırk dokuz liradan otuz liraya düşmüş arkadaşlar. Çok güzel böyle terlik çeşitleri. Bu şekilde indirimde. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan indirimleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.